Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Dar sokaklarda park yeri arıyoruz. Eğer bir park yeri bulursak buraya park edeceğiz. Dar veya geniş fark etmiyor. Bir yer bulmamız yeterli olacaktır. Burası çok dar arkadaşlar. Yan tarafa bakalım. Burasına baktığımız zaman burası da aynı şekilde çok dar. Ama deneyelim arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman yandaki aracın biraz ne yapmamız lazım? Aracın dışında kalmamız gerekiyor. Yani şu şekilde biraz yanımızdaki aracın önünde, yani ne demiştik? Şu baktığımız zaman şöyle şuraya yakın bir mesafede biraz geriye alalım. Dikiz aynası, yan tarafın dikiz aynası bizim omuz hizamıza gelmesi bizim için şu an yeterli gibi gözüküyor. Şimdi bu noktadan sonra arkadaşlar geri vitese almıştık. Yandaki araca herhangi bir temasımız olacak mı olmayacak mı bunu kontrol ediyoruz. Çünkü tam sağa kırdık direksiyonumuzu. Geri geri geliyoruz. Bakın tam sağlı geri geri geliyoruz. Nereye kadar geleceğiz arkadaşlar? Yandaki arkada bulunan aracın tam bizim kaportanın bitimi arkadaki aracın yarısına gelecek şekilde. Bu noktayı da aldık. Şimdi direksiyonumuzu düz konuma getiriyoruz. 1,5 ters tarafa sola çevirdik. Şimdi şu aynamızı biraz indirelim. Şimdi geri geri geliyoruz arkadaşlar. Bakın geri geri geliyoruz. Evet, geliyoruz. Geliyoruz. Burada geleceğimiz alan arkadaşlar, bakın tam burası. Yani bizim aracı şu şekilde yarısını gördüğümüz alan arkadaşlar. Burada tam tekrar sola kırdık. Tam sola kırıp bakın geri geri geliyoruz. Şimdi yan tarafta çöp aracı olduğu için, çöp bidonu olduğu için biraz fazla ötüyor. O konuda biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Bakın yavaş yavaş geliyoruz şimdi. Geldik. Biraz daha gelebiliriz. Ne demiştik arkadaşlar? Alanımız çok dar. Dikkatli gelmeniz gerekiyor. Biraz daha geliyoruz. Tamam. Şimdi bakın dışarıda kaldık. Dışarıda kaldığımız için ne yapacağız? Direksiyonu tam sağ. Tam sağ yaptıktan sonra öne doğru bir hamle diye devam ediyoruz. Burada öne doğru hamlemizi de yaptık. Durduk. Tekrar tam sol. Geriye doğru hamlemizi yapıyoruz. Geri vitesi alıyoruz. Tekrar arkadaşlar aracımızı park alanına konumlandırmaya çalışıyoruz. Evet. Şimdi son hamlemizi tekrar yapıyoruz. Burada lütfen Hamle yapmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Şu an zaten kaldırımı da sıfır oldu. Hemen bir bakalım nasıl park etmişiz. Videoyu bilerek kesmiyorum arkadaşlar, görün diye. Şimdi bakın arkadaşlar. Arkadaki mesafemiz, öndeki mesafemiz ve kaldırıma olan açıklığımız. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir park oldu arkadaşlar. Şimdi buradan çıkarken de yapmamız gerekenleri biliyorsunuz. Ve şöyle baktığınız zaman yola da yol gerçekten dar. Park ettiğimiz alan da dar. Şimdi buradan çıkarken yapmamız gereken ilk önce tekrar görüş veren yer neresiyse aynadan şöyle kaldırabilirsiniz. Ya da buradan biraz kaldıralım. Bakın buradan hafif bir görüş alıyoruz. Görüş veren yer neresiyse oradan ya da varsa <clears throat> park sensörleriniz buradan destek alarak geriye gelebildiğiniz kadar geriye geliyorsunuz arkadaşlar. Bakıyorsunuz. Çünkü buradan artık noktalar şey gibi gözüküyor. Kaç hamlede girdik arkadaşlar? 3 hamlede tekrar tam sol. Öne doğru gidebildiğimiz kadar gidiyoruz. Çıkarken de 3 hamlede çıkmamız gerekiyor. Çünkü giriş hamlemiz. Şimdi birinci hamlemizi yaptık. Tam sağa çeviriyoruz şimdi. Evet, yavaş yavaş geliyoruz. Bakın burada dikkat ederseniz bir tane de şeyimiz var. Çöp bidonumuz var. Ona da değmememiz gerekiyor. Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz? Üçüncü hamlemiz, artık çıkmamız gerekiyor. Bir şekilde bakın. Şu an buradan da kurtardık. Üçüncü hamlemizde de çıktık. Çıkarken lütfen dikkatli ve yavaş çıkın. Çünkü bir anda gaza basarsanız öndeki araçlara da vurmuş olursunuz. Hepinize yapacağınız parklarda başarılar dilerim arkadaşlar. Allah kolaylık versin.